Çukurpınar Mahallesi'ne eski muhtar olarak zor zamanda muhtarlık yaptım. 99'dan 2004 tarihine kadar. Ondan sonra mahallemde muhtar falan olmadığım için şimdi tekrar muhtarlık gündemimi, muhtar adaylığımı gündeme getirdim ve Çukurpınar'a hizmet için geliyorum ve hizmet yapacağım için çok işlerimiz var. Bunu da deneyimli kişilere verirlerse sayın komşularım ve değerli seçmenlerim, ona göre muhtar seçildikten sonra ne gibi Çukurpınar'a hizmet yapacaklarımı hep beraber göreceklerdir. Teşekkür ediyorum. Benim Çukurpınar Mahallesi'nin seçmenleri ve komşularım muhtar seçerse ilk önce orada senelerdir kullanmış olduğumuz, herkesin kullanmış olabildiği cep telefonu başta olmak üzere cep telefonu çekmiyor. Başta oraya verici getirmeliyiz. Getirmem lazım. Ve ikinci konu, orada sulama suyumuz falan az olduğundan kanallarımız falan 1999'dan 2004'e ben muhtar seçildiğimde zor zamanlarda o kanalları ben yaptırdım, tamir ettirdim. Bayındırlık Bakanlığı'ndan 6.000 lira para çıkararak şimdi o kanallar 20-25 yıldır beri kalmamış. Tekrar o kanalları yaptıracağım ve bir sürü başka yapacağım çok işler var. 5 yılda 5 işi yaptıramazsam kesinlikle 3'ünü yaptırırım diyorum. Karar veriyorum ve söz veriyorum bütün burada seçmenlerime. Evet. Beni bütün köylülerim ve mahallelerim muhtar seçerse tekrar hizmetleri de görecekler. Muhtar seçildiğim andan itibaren herkese eşit davranacağım. Bütün köylülerime ve komşularıma, mahallelerime teşekkür ediyorum. Saygılar, saygılar sunuyorum.